Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlarım, eril enerji ve dişil enerjiyi konuşturacağız. Hemen ardından da olası gelecekte birbirlerine karşı konuştuktan sonra onları neler bekliyor, genel akışlarında ne gibi durumlara imza atacaklar, hep beraber böyle bir bakım yapacağız arkadaşlarım. Yapmanız gerekenler, erilseniz dişilinizin ismini 3 kere söyleyeceksiniz. Dişil iseniz erilinizin ismini 3 kere söylemeniz gerekiyor arkadaşlarım. Eğer ki birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa da açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer yapmanız gereken şey ise arkadaşlarım, uyumlanmanız için abone olup tüm bildirimleri tıklamanız gerekiyor ki benden her daim haberdar olabilmeniz ve uyumlanmanız için bunu yapmanız gerekiyor. Yani alma verme döngümüzü sağlamamız için. Hadi bakalım, bir yudum kahvemizden alalım ve enerji akışlarımıza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ben eril enerjiyi konuşturmak istiyorum. Eril enerji şu an dişilinin karşında olsaydın ona söylemek istediğin ne var? Özlemin, düşüncen, bilinçaltında ne varsa bize burada lütfen kendi enerjin ile konuşmanı istiyoruz. Sakladığın sırlar neyse hepsini aydınlat diyoruz arkadaşlarım. Şimdi ilk önce eril enerjimizi konuşturacağız. Hemen üzerine dişil enerjiyi atacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Onun bilinçaltına giriyorum. Onun bilinçaltıyla konuşacağım arkadaşlar sizinle. Biliyorsunuz burada çok hayatlar var. Uyanı alacaksınız. Kartları biliyorsunuz üçlü üçlü vurguluyorum. Başlıyorum. Bazen kendime bile itirafta bulunamadığım olaylar yaşıyorum. Seni çok istiyorum ama etrafımdaki insanların söylemleri, konuşmaları sana yakınlaşmamı değil, gözüm elim bağlanmasına sebebiyet veriyor. Kendi kararlarımı kendim veremez oldum. Etrafımızdaki o kadar kötü insanlar var ki bizi yakıştıramayan ya da bir kup bulan, Ben bu düğümden kendimi çözmek istiyorum artık. Bu alandan kendimi kurtarmak istiyorum. Senin git demeni istemiyorum. Sana git diyorsam benim içim çok farklı, dışım çok farklı konuşabiliyorum. Ama öyle bir çıkmazın içerisindeyim ki, o kadar ikilemde kalıyorum ki, her taraftan olumsuz sözler, olumsuz laflar, engelleyen insanlar. Artık çözülmek istiyorum. Bazı şeyleri görmeni, görmemizi artık ne yapacağımı inan ben de bilmiyorum. Bayağı bir sıkıntı enerjisi var. Yani ilk olarak bize bundan. Kendi içindeki duygularını bastırmaya çalışan ama kendi kendisine yüzleşiyor. Seviyorum ama imkansızlıklarımız var. Etrafımızdaki o kadar olumsuz insanlar var ki, olumsuzluklar var ki bunları çözemiyorum. İşin içerisinden çıkamıyorum. Laf dedikodudan korkuyorum diyen biri. Sen bana öyle aydınlık, öyle ferah, öyle içten geliyorsun ki dişilim diyor eriliniz. Her konuda beni aydınlattın. Öyle sıkıntılar, büyük paralar kaybettim ki ama sen dedin ki bana o olumlamanla, o konuşmalarınla olsun senin yanındayım, iletişimin küçük küçük birikimin olur, tekrar yaparsın. Sen çok farklı, sen çok farklısın. Sen benim için çok aydınlık ve o kadar saf ve temiz ruhu olan aydınlık bir insansın ki dişilim diyen bir eriliniz var arkadaşlar. Bazen neden böyle dengesiz tavırlar içerisindeyim inan ben de bilmiyorum. Seni çok özledim ama uzun zamandan beri evet iletişimsiziz, konuşamıyoruz, belki haber alamıyorum, seni çok merak ediyorum. Ama hep kötü şeyler, hep kötü şeyler düşünüyorum. Şu anki enerjinle alakalı. Yani sanki senin zor durumda olduğunu, sanki beni beklediğini ya da ben bir kaçış yolu aradığını hissediyorum. Belki bu ben olabilirdim senin için ama öyle çıkmazın içerisindeyim ki inan elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum. Sanki zihnimden seni söküp atmak istiyorum ama sen çıkıp gitmiyorsun. Her zaman, her yaptığımızı, her güzel anılarımızı tekrar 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 düşünüyorum. Önüme çıkıyor. Bir yere gidiyorum, sen geliyorsun aklıma. Bir şarkı çalıyor, orada sen geliyorsun aklıma gibi gibi durumlar var.
Aklınızdaki kişi sizinle ciddi anlamda evlilik düşünmüş arkadaşlarım. Ki evliyseniz de çocukluk, yani çocuk enerjileri çok istiyorsunuz. Yani ama üzerinde böyle öyle bir tılsım var ki, yani ben diyor seninle her zaman ciddi bağlar kurmak istedim. Hep yanımda olmanı istedim. Seni en yakınlarımla, dostum bildiğim insanların yanına çektim, tanıştırmaya çalıştım. Ama geçmişimden ya da senin geçmişinden bir türlü zihnimi kemiren olaylar yaşıyorum. Hep yanımda olsaydın aslında ben şu an başka bir hane enerjisi de gösteriyor arkadaşlarım. Yani karma karışıklığı olabilir çünkü burada tılsımlar da veriyor. Ben seninle bir şeyleri düşünürken, evlilik düşünürken hayatımda başka birini aldığımı, aynı zamanda onunla birlikte evlilik enerjilerine gittiğimi, birden karmasının karıştığını, yani belki bu sizin geçmişinizdeki bir insan, aklınızdaki kişi, çünkü çok hayatlar var bakın arkadaşlar, uyana alacaksınız. Geçmişinizdeki insan, aklınızdaki kişi yani eriliniz gerçek anlamda sizi seven, kimin ismini söylediyseniz artık ve geçmişiniz varsa bu insanla ilgili, ben diyor seni ne düşündüm, senle evlilik düşündüm, evlilik bağlarımı hep seninle kurdum, hayallerimi hep seninle gerçekleşmesini istedim. Hani hep bir kız çocuk hayal ettim seninle ama sanki farklı bir hayatta tam tersi enerjilerle karşı karşıya kaldım. Hani sen farklı biriyle, o farklı biriyle gibi gibi vurgular enerjisi söz konusu burada arkadaşlarım. Ortak arkadaşlarımız var. Bazen ortak alanlarınız var. Bazen senden haber alıyorum. Bazen sana bakıyorum. Mutlu musun? Nasılsın? İyi misin? Bazen yazmak istedim ama cesaretlenip yazamadım. Çok kararsız kaldım. Çünkü alanını ve durumunu ciddi anlamda senin için yorum yapamıyorum. Seni zor durumda bırakmak istemiyorum. <laughs> Ama inan bayağı bir zaman geçti belki. Seni hiçbir zaman unutamadım. Bazı şeylerin düzelmesi için çok dua ettim. Hayatımın düzelmesi, maddi durumun düzelmesi, adli bir durumun aydınlanması ya da bir olayın çözümlenmesi için o kadar çok dua ettim ki.
Ama bu dualarımın arasında hep sen vardın dişilim diyen bir eriliniz var arkadaşlar. Biliyorum ben çok ikilemde kaldım. Kendi ailem ve sen arasında, kendi hanem ve sen arasında. İki kişi arasında çok kaldım. Ama ben öyle bir dünya alanı kurdum ki kendi döngümde. Bu dünyamda seni hala yaşatıyorum. Zihnimden çıkartamıyorum, kalbimden çıkartamıyorum. Benim dünyama sen renk kattın ve seni asla ne kalbimden ne zihnimden asla çıkartamam. İkilemde kalmış olabilirim. Ama sen benim dualarımdaki kişisin. Gecikmiş olabiliriz, bazı hayallerimizde yarım kalmış olabiliriz. Bazı karmikler, bazı vurgularla karşı karşıya kalabiliriz. Ama ben seni en yakınlarıma karşı bile anlatmışken o güzel sohbetimizi, o güzel anılarımızı unutamıyorken tekrar aynı vurguları neden yaşayamayalım? Tekrar neden birlikte olmayalım ki? Evet, etrafımıza çok böyle laf oldu, dedikodu olur, korkuları var etrafımızda. Çok böyle ne yapacağız, ne edeceğiz? Karmik enerjilerdeyiz. Ama senin o gülüşün, senin o sohbetin, senin o enerjin, pozitifliğin, biliyor musun, bana çok huzur veriyor. Ama ben kendimle savaşan, bu düğümün içerisinden çıkamayan biriyim diyen bir eril enerji var arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi gelelim dişil enerjimize. Dişiller, sizler neler söyleyeceksiniz erillerinize? Wow, wow, geliyordu. <laughs> Oh. Senin o içinde bulunduğun o düğüm var ya, o böyle hani senin elini kolun bağlı olan, seni o zor durumdan kendinle bile yüzleşemediğin, korktuğun alanların var ya. Benim öyle psikolojim bozuk ki senin bu çıkmazın içerisinde kendinden bile söylemeye cesaretin olmadığı çok kızmışsınız arkadaşlar ve takıntı haline getirmişsiniz. Bazen sen bana ne kadar çok böyle kendini benden çektin ya, ben o kadar çok psikolojim bozuldu ki, o kadar çok üzüldüm ki, o kadar çok canım yandı ki. Sen diyor, sen gerçekten beni hem ruhsal sağlığımı bozdun, hem gerçekten beni de çıkmazın içerisinde bıraktın.
Ben sana evet bazı şeyleri bitmiş olabilir ama kaybetmiş olabilirsin, para kaybetmiş olabilirsin, iş kaybı yaşamış olabilirsin. Belki de tamamen sıfır tüketmiş olabilirsin. Ama ben yeniden doğuşa inanan bir insanım. Sen bazı şeylere inansan her şey daha mükemmel olabilirdi. Biz mükemmel olabilirdik. Ben o yüzden sana neşe saçtım. O yüzden sana pozitiflik yaşattım. Çünkü senin tamamen bitiminden sonra kayıplar yaşamanı, üzülmeni ve ruhsal sağlığını bozmaman için sana doğuşlar yaşatmaya çalıştım. Yeniden var olmayı, yeniden yapabilirsin, yani ayakta durabilirsin, kalkarsın. Bunları görmeni sağladım. Ama sen ne yaptın? İletişimini kestin. İnsanların laflarıyla, insanların sözleriyle, ikilemde kalışlarınla, bir takım olaylarla tamamen bağlarımızı kestin. Ve sen öyle bir zihnini kurcaladın ki, öyle bir kafan karıştı ki senin, ne yapacağını kendin bile karar veremedin. Ama ben son noktayı koydum. Seni zor durumda yine bırakmadım. Seni ikilemde yine bırakmadım diyorsunuz. Eril, dişil enerjiler hissiyatları çok kuvvetli kişiler. Neyin ne olduğunu, bakış açısı olsun, maddi manevi konularda olsun, erillerin hangi psikolojisinde olduğunu, hangi durumda neye kafaya taktığını konuşmasa bileler ikisi de anlayabiliyor. Bir derdin var. Çözümü de kendi cevap alamıyor, çözümü de kendi sunmaya çalışıyor. Yani dişil enerjiler çok mücadele etmiş bu ilişki için. Ama diyorsunuz ki, biliyorum ben de seninle ilgili hep ciddi boyutlarda düşündüm. Ama biliyor musun? Ben zaten hissetmiştim senin bana karşı sende bir şeylerin olduğunu. Yani evet sen benimle evlilik düşündün, ben de seninle evlilik düşündüm. Ama sende bir sıkıntının olduğunu, sanki senin ailende ya da senin etrafında ya da senin çevrende bir takım problemlerin olduğunu ben fark etmiştim. <laughs> Sen bunu benden ne kadar saklasan da ben hissiyatlarımda asla yanılmam. Bunu sana zaten defalarca kez söyledim. Sen bir şey saklıyorsun. Sende bir şey var. Senin gözlerinde bir şey var. Ben anlıyordum senin o durgunluğundan. Durup durup ağladığın günleri de gördüm. Ben bu ilişki için çok mücadele ettim.
Dostça, arkadaşça, sevgilice, yani ne konuda bakarsan bak, senin için de mücadele ettim, kendim için de mücadele ettim. Neden biliyor musun? Tekrar acaba olabilir miyiz? Ya da geçmişteki gibi tekrar olur mu? Sevgi verir mi? Ya da iletişime geçer miyiz? Her defasında adımı ben attım. Ama sendeki o şansı senden bekle, artık ben adım ata ata yoruldum. Hep engel var, hep engel var. Artık adım atmaktan da yoruldum. Artık ben ikilemde kalıyorum. Ben aydınlanmak isterken önüme hep sezgilerim, hep ikinci kişiler, üçüncü kişiler, acabalarım, acaba kim var ki, duygusu ne, düşüncesi ne, geçmişteki gibi davranmıyor, İletişimi neden kesti, bugün neden aramıyor? Ben bunları düşünmekten çok yoruldum. Ben artık bazı şeyleri kapatmak istedim ya, ben bitirmek istedim. Artık bende de bitti. Eylemlerine gittim. Adım atmanı hala daha bekliyorum. Sen hala daha ikilemdesin ya, işin içinden çıkamıyorsun ya. Ben bu engelleri bile hani dünyamızı tekrardan birleştirmek istiyoruz diyorsun ya. Bu engelleri sen acaba nasıl aşacaksın? Sen bana acaba nasıl adım atacaksın? Sana hep soruyla geliyorum ama kendi sormuş olduğum soruya bile kendim cevap alıyorum. Kendim cevap veriyorum. Yani senin adım atamayacağını, psikolojik baskı altında olduğunu ve sen ikilemde kalıyorsun. Parasal konularla alakalı bir takım olayları ön plana atıyorsun. Aileni ön plana atıyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani artık bana net cevaplarla gelmeni istiyorum ve artık adım atarsan da bana net bir adım atmanı istiyorum. Dişil enerjiler aslında biten enerjilerden bahsediyor. Yani kafasında bazı olaylardan çok yorulmuş, çok tükenmiş, defalarca kez belki affetti, şans verdi ama mücadele etmekten de artık tükenmiş. Artık bu engeller nasıl olacak? Dünyamız tekrar nasıl yeşerecek? Nasıl sen bana tekrar geleceksin? Yani bizim bu dış etkenlerin engeller, çocuk engeli, aile engeli, etraftaki blokajlar vesaire olaylar, karmik vurgular, başka hayatlar ya da kendine ait bir dünya var senin. Bu engeli nasıl kaldırırsın, nasıl gelirsin? Artık buna bir çözüm aramak istiyor. Artık buna bir nokta koymamız gerekiyor. Nasıl geleceksin? Ya artık ben o yüzden bu tükenmişlikten çıkmak istiyorum. Seni izlemek istiyorum. Ben artık seni uzaktan izliyorum. Bakalım ne yapacaksın? Benim için mücadele edecek misin? Yoksa aynı kaldığın yerden devam edeceksin? O kadar çok merak ediyorum ki senin ruh halini. Evet, ben böyleyim, bu yapıdayım. Evet, çok mücadele ettim çünkü Hırs yaptım. Ya hani bir hırs da var aynı zamanda içimde. Bu hırsımı da yenik düşmek istemiyorum açıkçası diyen dişil enerjiler var arkadaşlar. Duygu enerjilerine bakacağız. Sevgi, duygu, aşk vurgularına bakalım. Erillerin şöyle alt kart yapalım. Dişillerin. Ben sana tutku besliyorum. Benim tutkum sana hiçbir zaman bitmedi diyor eril enerjiler dişil enerjilerine. Çok büyük sıkıntılı süreçler atlatmış olabiliriz. Ulaşacak bir kıyımız da olmayabilir. Ya da bu ya alabora olacağız, ya yakılacağız, ya döküleceğiz. Çok büyük canını çok yaktım biliyorum. Tükendim, bunun da farkındayım. Ama sen öyle yalnızlık enerjilerini bıraktım ki seni. Ama inan ki ben de yalnızlık yaşıyorum. Sıkıntının içerisindeyim. Kaderimde bazı şeylerin değişmesini istiyorum. İnsanlar ne der düşüncesinden artık çıkmak istiyorum. Lütfen bana zaman ver. Yani arkadaşlar dişil enerjiler büyük bir ihtimal haklılar. Çünkü hala daha zamandan bahseden bir dişil eril enerjiler var. Ben şu anki bulunduğum alanda elim kolum bağlı. Bu düğümleri açmaya çalışıyorum. Engelleri kaldırmaya çalışıyorum. Çünkü hayat enerjimde ulaşabilecek bir kıyı aramakla meşgulüm. O yüzden diyor sıkıntılar yaşıyorum. Bazı olayların duyulması yer yerinden oynayabilir. Ben birçok şeyleri kaybedebilirim. Ailemi kaybedebilirim, paramı kaybedebilirim, seni gizlemem gerekiyor, bana zaman ver gibi gibi tutku çalıştırıyorum sana. Sen benim için tutkulu bir insansın gibi durumları var eril enerjinin. Ama yalnızlık enerjileri de arkadaşlar, eğer şöyle söyleyeyim, sıkıntılı süreçler yaşamışsınızdır, kavga etmişsinizdir, geçmişiniz vardır vesaire. Ama hala tutkusunun devam ettiğini, şu an hayat ağacında yani kendi döngüsünde çok yalnızlık çektiğini, zaman enerjisinden sonra da size adım atmak istediğini söyleyen ve tutkunuza devam ettirmek istediğini söyleyen bir eril enerji var arkadaşlarım. Dişiller ise yine bitişten bahsediyorsunuz. Kimse çok fazla uzun bir ilişki yaşamadı. Kimse çok fazla boyutlarını ilerletmedi. Evet, ben hırs yaptım. Asla ve daima diyorum. Ya sen bana yeniden var olup, yani bir şart koşmuş olabilirsiniz dişiller erillere. <coughs> Ya sen tamamen benim olacaksın ya da asla seninle bitti. Ya asla ya daima. Yani ya bitecek ya da devam edeceğiz ama bir şartım var, bunu yapman gerekiyor. Nedir? Yalnız kalacaksın. Nedir? Sıkıntı süreçleri atlatacaksın. Nedir? İnsanların ne dediğini umursamayacaksın. Bu zamanı doldur öyle gel gibi gibi. Çabala. Benim için artık çabanı göstermeni istiyorum. Artık ben geçmişi geri alamam. Bir çare arıyorsun biliyorum ama artık çabalamanı istiyorum. Benim için çabalamanı istiyorum. Bir başkası için değil. Yuva istiyorum ya. Ben çok şey istemiyorum. Bu yuvada ben niye sonu önümü görmeyeyim ki? Yuvamızda ya da yuva enerjisi neden gözyaşı dökeyim? Neden sıkıntılı süreçler yaşayayım? Diyorsunuz arkadaşlarım. Bu şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın.